Merhaba sevgili günah keçileri. Bugün Tarihi Adrian Pilavcısı'ndayız. Pilav yemeye geldik demeyeceğim çünkü şehrimizin aslında İstanbullu ama uzun süredir Antalya'da yaşadığı için artık Antalyalı diyoruz. Kendisi şehrimizin değerli yazarlarından Teoman Şirin Bey. Kendisini hem ziyarete geldik hem çok güzel pilavımızı yedik. Ki harika bir pilavdı hocam. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Muhteşemdi. Aynı zamanda da son kitabı hakkında röportaj yapacağız.
Röportaj yapacağız.
Kanalımıza hoş geldiniz. İlk yazar konuğumuzsunuz. O yüzden ekstra heyecanlıyım şu anda. Çok teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdiğin için de teşekkür ederim. Ee, inşallah böyle gayet doğaçlama, doğal bir röportaj yaparız.
İnşallah.
Her şeyimiz açık olur.
Kesinlikle.
Ona göre güzel sohbet, güzel cevaplar, güzel sorular hepsi bir arada yürürse sizin için de bizim için de güzel olur tabii ki.
İnşallah. Tabii ben dayanamadım. Pilavımı yerken merak ettiğim soruları sordum. Tabii siz bu bölümleri göremediniz.
Sorularınıza geçebilirsiniz.
İlk sorumuzla başlıyorum. Sizi tanıyabilir miyiz? Bir basit bir sorumuzla.
İstanbul Ortaköy doğumluyum. Artık dolu dolu elli altı yaşımızı bitirdik. elli yediye adım attık. Yaklaşık otuz yıldır yazıyorum. Bu denemelerle başladı. Daha sonra e, aktif yazarlığa geçtik. İşte çeşitli kitaplarımız yayınlandı. Yayınlanacak olan romanlarımız var, hikayelerimiz var. Bekliyor sırada. Kendimle ilgili çok fazla konuşmayı sevmem ama e, romanlarımı okuyan, hikayelerimi okuyan arkadaşlardan şimdiye kadar kötü bir tepki almadım. E, aksine tepkiler çok iyi geldi. E, tabii ki böyle olduğu zaman da e, insana daha çok bir güven geliyor, kendine güven geliyor. Daha fazla şey vermek istiyorsun, daha fazla yazmak istiyorsun. E, biz de ona göre çalışmalarımızı yaptık. Yıllardır yazıyoruz. Yayınlayabildiğimizi yayınladık. Yayınladık, yayınlayamadıklarımız sırada bekliyor. İşte yayınlanan kitaplarım zaten belli. Kosta Kasinas'ın Sandalı, Sarhoş Evliya, Hacı Murat'la Mars Yolculuğu. Sırada bekleyenler var. Onlar da sürpriz olsun. Onlar da yakında çıkacak. Sırayla.
İnşallah okurumuz hani bol olsun diyoruz ama bizi anlayan olması daha güzel okurların.
Kesinlikle.
Ee, yazdığımız e, romanlardan, hikayelerden ders alabilecek, ilham alabilecek insanların okuması bizim için daha önemli. Çünkü benim yazdığım her romanda hayattan bir parça var, bir ders var. Ee, bunları okuyan insanın iyi değerlendirmesi lazım. Benim için anlayarak okuyan okur çok daha değerli. Ee, kimi insanlar işte söylüyorlar ya hocam illa bana yolla, imzalı yolla, şöyle yolla, böyle yolla. Biz de tabii acemiliğimiz yolladık birçok insana. Benim kitabımı benden imzalı isteyen insandan ben yorum beklerim. Ama <laughs> oku-, okuduklarımı dahi görmedim ve o yüzden artık kesinlikle imzalı kitap yollamıyorum.
Aa, hocam ben imza isteyecektim ve okudum geldim.
Yani o ayrı, o ayrı.
<laughs>
Yüz yüze olan okuyan insanlara imza veriyorum ama yani internet üzerinden işte hocam yollar mısın? Ben hiçbir okurumu kırmak istemem. Birçok insana yolladım ama e, okumadıklarını görünce artık kesinlikle karar aldım, yollamıyorum. Yani karşılık da beklemiyoruz, kitap parası da istemiyoruz, kargo parasını da cebimizden veriyoruz. Ve o isteyen insan okuma zahmetine girmediği zaman bu bizi üzüyor. Bir yazar olarak beni üzüyor.
Emek saygısızlık.
Yani o yüzden de karar aldım. Ya yollamıyorum kardeşim. Belli bir prensip kararı aldım ve onu da uyguluyorum.
İmza isteyenler için şöyle güzel bir haber verebilirim. Önümüzdeki pazar günü imza günü var Teoman Bey'in Art Plus Kitap Evi'nde saat üçte. İsterseniz direkt okuduktan sonra kitabınız <laughs> imzalanabilir.
Bekliyoruz.
Ben okudum Kosta Kasina'nın Sandalını ve şey elime aldım. Birkaç sayfa gitti. Acaba nereye gidecek diye bir soru işaretiyle başladım. Ama sonrasında kitabın bittiğini fark ettim ve nasıl bitti? O olaylar nasıl bağlandı? Yani turunçların koktuğu bir köye girdik. Böyle güzel kokulu bir köy. Köyde çok egzantrik olaylar oldu. Ve köydeki insanların yaşayış tarzı. Ben köy hakkında daha çok ipucu beklerken olay çok farklı bir yere gitti. Ve oraya nasıl geçtiğimizi de anlamadım. Ve sonra bir baktım kitap bitti şeklinde. Çok akıcı ve güzel bir kitap. Şu anda da Hacı Murat'la Mars'a Yolculuk kitabını çok merak ediyorum. İnşallah birkaç gün sonra onu da okuyacağım.
Şimdi o son çıkan kitabı, o bana da ulaşmadı henüz.
Son kitabını.
Ee, geldiği zaman herhalde onunla ilgili de bir imza günü yapabiliriz ileriki zamanda, elimize ulaştığında. Ama şu anda e, pazar günü Sarhoş Evliya ve Costa Casinas'ı imzalayacağız.
Ee, bunun için de bütün arkadaşlarımızı bekliyoruz tabii ki. Ee, gelsinler, sohbet edelim, edebiyat üzerine konuşalım, yazarlık üzerine konuşalım, okumak üzerine konuşalım. Yani çok böyle soruyla karşılaşıyorum. Ee, ben de yazabilir miyim? Okudun mu? E işte beş altı tane kitap okudum. Yazarsın diyorum. Yani kesinlikle sıkıntı yok. Ama okumadan yazmak diye bir şey yok. Çok okumak gerekiyor yazmak için. Yani öyle böyle de değil. Yani en son Araf'ta Mustafa Kemal'i yazarken ben kırk bin sayfaya yakın doküman okudum. Aylarca kapattım kendimi eve. kırk bin sayfa doküman okudum. E şimdi bunu okumadan yazarsan boş şeylere dayalı yazarsın. Bu da hiçbir işe yaramaz. Yazdığınız şeyin altını mutlaka doldurmalısınız. O bir roman, tamam.
Evet, kurgu var ama tarihi ve olaylarla da çok şey var.
Hani bizim hayalimizden de tabii ki kur, kurgusu da var ama ben bunu gerçek tarihe dayandırabilmeliyim ki bir tabanı olmalı ki yazayım.
Direkt bilgi içeriği de var. Tarih.
E bunu yapabilmem için de okumam gerekiyor. Onun için okumadan yazabilir miyim diyen insanlara ben yazarsın deyip geçiyorum. Yani okumadan hiçbir şey yazamazsınız. Ve yazmak için az da değil, çok okumanız lazım. Çok değerlendirmeniz lazım. Çok e, yaşamanız, gözlemlemeniz, gezmeniz, gittiğiniz yerlerde gözlemci olmanız, bunlar çok önemli şeyler yazmak için. Yani işte bir gezeceksin, Costa Casinas çıktı. Yani gidip bir Kayaköy ziyaretinden mesela Costa Casinas'ı çıkarabildim ben. Ama Kayaköy'ü ben hiç görmemiş olsaydım, gitmemiş olsaydım böyle bir şey de yazamayacaktım.
İyi ki de çıkmış. Ben acayip keyif alarak okudum.
İşte yani
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hemen şöyle gösteriyorum. Şuradan da linklerle birlikte kitabımızı, diğer kitapları da göstereceğim. Aşağı açıklamadaki linklerden de kitapları satın alabilirsiniz. Eğer Antalya'daysanız, şanslı kesimdensiniz, imza gününe gelebilirsiniz. Hani soracağım birçok soruya direkt cevap verdiniz zaten hocam. <laughs> Sorularım kaldı. Direkt cevaplarını aldım. Çok güzel. Gerçeğe dayandığı için hani karakterleriniz hakkında soracaktım. Zaten şey hani o tarihi tabanın dolmuş olması zaten gerçeğe dayanması.
şimdi ger, ger, gerçekle hayali harmanlayamazsanız bu işi de yapamazsınız.
Bundan bahsettim.
Her şeyi gerçek olarak yazarsanız bu ya anı kitabı olur ya işte birinin biyografisini yazmış olursunuz. Ama roman yazacağım diyorsanız mutlak ve mutlak gerçekle hayali harmanlamalısınız. Yani işte ne bileyim gördüğünüz bir e, çayır çimeni anlatırken çayır çimen gerçektir ama siz ona neler eklersiniz? Burasında papatya vardı, şurasında karanfil vardı, şurada portakal çiçekleri kokuyordu, burada işte e, kuşlar ötüyordu, şurada kanarya vardı, burada bülbül vardı.
Betimlemeler.
Yani bunlar e, betimleme olarak ortaya çıkıyor. O çayırdır sadece ama size o çayır bir kaynak olur.
Ve siz o kaynağı değerlendirip istediğiniz gibi yoğurabilirsiniz. Önemli olan budur. Onu yoğurabilmek, o hale getirebilmek. Yani o çayırı, burada bir çayır var dediğiniz zaman bitti. Ama o çayırı <laughs> o,
İşte o yazmak isteyenler için. <laughs> Burada bir şehir var, yazılabilir. İşte kartonlara.
o çayırı anlatırken ona neler katabilirsiniz? Mesela bu çayırda ne olabilir? Şurada bir şelale aksa, işte hayalinize ona işte buradan şelale akıyor aşağıda, burada işte şuradan girmiş güzel kızlar yüzüyor, burada işte bilmem e, şey var, burada işte çiçekler var, burada güller var, burada şunlar var, işte şu güzel, burası iyi, işte hava şöyle, güneş böyle, yani bir anda o çayır döner e, bambaşka bir şeye.
Gül bahçesine.
İşte onu anlatabilmek çok önemli. Şimdi benim gittiğim mesela gördüğüm kaya köy, kaya köy, kaya. Yani yıkılmış Rum evleri, başka hiçbir şey yok. Ama o kayadan bir Costa Kasinas çıktı. Yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
O yıkılmış, terk edilmiş köyden bir Costa Kasinas çıktı. İşte orada hayal gücü başlıyor. Orada hayal gücünüzü işletiyorsunuz. Ona göre kurgu yapıyorsunuz. Zaten bunu yazacağınız şeyi önce bir kafanızda kurgulamanız gerekiyor. Yani onu kurgulamadan da yazamazsınız. Onu genel olarak bir kurguladınız mı zaten sizi götürüyor başladığınızda. Bir başlamak önemli ona. Yani bir yazar için o yazı başlamak önemli. Başladığınızda geri kalanı sizi götürüyor zaten. Bağlıyor, bağlıyor, bağlıyor işte. Yaşadıklarınız gözünüzün önünden geçiyor. Hayal gücünüzü katıyorsunuz. O geliyor, bu geliyor. Bir bakıyorsunuz ortaya böyle bir şey çıkabiliyor. Yani bu önemli.
Kesinlikle. Ve şey gibiydi, hani kurgu değil de gerçekten bu insanlar orada yaşamış ve bunlar olmuş gibi hissettiriyor.
Yok işte aslında o yok ama öyle sanıyor insanlar. Onu hissettire, işte onu hissettirebiliyorsanız zaten o zaman iyi yazmışsınız demektir.
Ben onu hissettim direkt.
Yani o romandaki olayların gerçeğe dayalı olduğunu e, düşündürebiliyorsanız, insanlara bir gerçek gibi görebiliyorsa onu, demek ki iyi bir şey yazmışsınız demektir yani.
Kesinlikle. Ve özellikle işte inşallah birkaç güne kadar kitapları da okuyacağım. Şeyi çok merak ediyorum zaten. Hacı Murat'la Mars'a Yolculuk isim direkt beni çekti ve acayip merak ettim. Özellikle bu kitap bittikten sonra daha çok merak ettim onu ki biz az önce pilav yerken içeriği hakkında da konuştuk ama şimdi söylemeyeceğim size. Bu kitapların senaryolaştırılması, filme çevrilmesi ki Costa Casina'nın Sandalı çok çok güzel bir film olur diye düşünüyorum.
Yani o
Hani bu konuda bir eğitimim yok ya da şeyim yok ama bir izleyici olarak görmek isterdim Beyaz Perde'de.
yani okuyan İnsanların yüzde doksanı zaten bu görüşü belirtiyor. Yani bundan işte çok güzel film olur, dizi olur. E, olabilir de yani o imkan dahilinde böyle bir şey bana gelmeli ki ben değerlendireyim ya da birileri bunu değerlendirsin. O önemli. E, yoksa
Yani bu fikirlere ya da tekliflere açıksınız.
e, tabii ki yani olabilir. Neden olmasın?
Çünkü bazı yazarlar da şey istiyor. Yani benim kitabıma dokunmayın, kitap olarak kalsın şeklinde düşünen yazarlar da var.
Hayır canım, yani öyle bir şey yok. Bugün bestsellerlar bile film oluyor, dizi oluyor, bir sürü şey oluyor. Yani olmaz diye bir şey yok. O konuda açığım yani.
Ki İnşallah dizi yerine film olur diye düşünüyorum. Çünkü dizilerde genelde katlediyorlar kitapları.
Evet.
Ama filmde çok da güzel olacağını düşünüyorum.
Olabilir.
Evet. Yapımcılar, yönetmenler <laughs> bu kitabı kaçırmamalısınız diye düşünüyorum. Harika bir senaryo olacaktır sizin için. Hocam yeni projelerinizden bahsedebilir misiniz?
Yeni projelerim derken e, var.
Yeni çıkacak kitaplar var.
Yazmış olduklarım var.
Sohbetimizden haberim var.
E, şu anda Arap'ta Mustafa Kemal diye bir romanım var. Hazır o e, basma. Bronz Heykelin Laneti var. Hazır. Asker oldum görmeden, mahpus oldum bilmeden var. Hazır. Hitit Kapısı var. Hazır. Ve bunlar sırayla yayınlanacak bir şekilde. Tabii bu e, imkan dahilinde. Yayın evleriyle bizim diyalogumuz nasıl gider, nasıl olur ona göre yayınlanacak. Belki de hiç yayınlamayıp koyabilirim kenara yani anlaşamazsam kimseyle.
Mümkünse yayınlansın hocam.
Yani işte biz de istiyoruz ama maalesef e, her yayın eviyle de uyum sağlayamıyoruz yani.
Ben yayınlanmasını çok isterim.
O da bir gerçek.
İnşallah doğru yayın evi çıkar.
İnşallah doğru yayın evi çıkar. E, doğru yayınlayacak insanlar olursa karşımıza. Yani neden olmasın? Tabii ki olur. Yani elbet bir gün yayınlanacak ama bu bugün olur, yarın olur. Ne zaman olur bunu bilemiyorum.
İnşallah fırsatta çıkarlar.
İkisi bir arada olmak zorunda. Şimdi benim benim eklemek istediğim benim eklemek istediğim şeyler güncel olarak konuşulacak.
Özellikle bahsetmek istediğiniz bir şey varsa ona yönelik.
Şu an ülkemizde sanat ne durumda, edebiyat ne durumda, ee, müzik ne durumda, yani kültürel faaliyetler ne durumda, bunu konuşursak konuşmamam lazım. Yani ben konuşursam Silivri yakın olur bana. O yüzden konuşmak istemiyorum. Yani e, sanatın, edebiyatın, müziğin bu ülkede bitirilmek istendiğine inanıyorum ben. Ve e, çok geriye gidiyoruz.
Evet, maalesef.
Yani öyle böyle değil mi? Gerçekten çok geriye gidiyoruz. Yetersiz insanların elinde ne olacağını bilemeden savruluyoruz. Bu da bizim millet olarak tercihimiz olduğu için ses çıkaramıyoruz. O yüzden bundan fazla da konuşmak istemiyorum zaten.
Biliyorsunuz yazarların akıbetlerini çok fazla konuşmak iyi değil.
Biliyorum.
Sağlığa, sağlığa zararlı oluyor yani.
Ama yine de umudumuz var. Geleceğe dönük olarak umudumuz var.
Tabii ki var. Umutsuz gelecek olmaz da. Umut olmadan gelecek olmaz. Umut ediyoruz daha iyi yarınlarımız olsun. Çocuklarımız için daha iyi yarınlar olsun. Okuyan, araştıran, sorgulayan bir toplum ortaya çıksın.
Sorgulayan, neden diye sormayı bilen.
Bütün derdimiz bu ama inşallah olur. Hoş geldin. Evet, aklınızda aslında hazırladığınız soruları sormadan cevaplarınızı aldınız değil mi?
Evet, hazırladığım sorulara direkt ilk soruda cevap verdiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ee, güzel bir röportaj oldu. Ben teşekkür ederim.
on Ekim Pazar günü saat üçte Art Plus Kitap Evi'nde Teoman Bey'in imza gününde sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Ben orada olacağım.
İnşallah imza gününde de tekrar görüşürüz. Orada da sizin ve okurların sorularını cevaplarız.
Kesinlikle oradayım. Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum röportaj için.
Ben teşekkür ediyorum. Her şey için. Özellikle lezzetli pilavlarınız için. Aa, bu arada şey de söyleyelim hocam. Arık Caddesi'ndeyiz. Arık Caddesi'nin iki bin Plaza tarafındayız. Bu lezzetli pilavları ki birazdan göstereceğim size de. <laughs> Tatmak istiyorsanız Tarihi Adrian Pilavcısı'nı bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Ve kesinlikle tatmalısınız. Yani şöyle tepeleme bir tabak yedim az önce.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hocamın ellerinden. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Aşağıda açıklamada bulunan linklerden Teoman hocamızın sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz ve kitapların linklerini de bırakıyorum. Oradan kitaplara ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tamam. Bu kadar.
Evet. Merhaba günah keçileri. Teoman Bey. Bu kızımız her gün buraya yemek yemeye geliyormuş. Ama ürkek. İnsanlardan korkuyor.
Ne istiyorsun?
Benim yediğim sizin yiyemediğiniz <laughs> lezzetli pilav burada. Ve üstüne Arnavut ciğer, tavuk sote, tavuk, et sote, kavurma seçenekleriyle pilavınızı şenlendirebiliyorsunuz. Neredeyiz? Arık Caddesi'ndeyiz. Nasıl bir oyundur, nasıl bir heyecanlanmadır bu. Aldı tavuğunu. Afiyet olsun. Güzel kız.